Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu bir kutlama videosu aslında. Çünkü ben tam bir sene önce bugün video yüklemiştim kanalıma ilk defa. Aslında kanalı on beş Kasım'da açmışım gördüğünüz üzere. Ama ilk videoyu yüklemem bugün ayın kaçı? yirmi sekizi, yirmi sekizini bulmuş. Hemen gideyim, hatta ilk videom The Sims dört çarpı dört Challenge'dı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ee, yani ne kadar insana ulaştım ya da ulaşmadım bilmiyorum ama önemli olan denemekte, hala buralardayım. Muhakkak ulaşırım birilerine diye düşünüyorum. Hala belki beni izleyen, hala keşfetmemiş olan insanlar belki bulup keşfeder benimle birlikte. Bir sürü oyun denemek isterler, bu macerada yer almak isterler diye düşünerek çıktım bu yola. Olabildiğince insana ulaşmaya çalışıyorum. Umarım burada olanlar benimle birlikte keyif alıyordur. En son Tavern Master'ı çekmiştim. Hala Tavern Master yüklemeye devam ediyorum. Bir boşluk bıraksam da yaklaşık yedi ay oldu herhalde. yedi ay altı aydan fazla bir boşluğum olsa da sonra tekrar döndüm ve devam etmeye çalıştım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, desteklediğiniz için, kanala abone olduğunuz için az çok elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Zaten yani bunun ilk amacı keyif almak. Hobi olmasa yapamıyorsunuz. Ben bir de çalıştığım için, akşamları da bitik geldiğim için, işim ağır olduğu için e, zaten bu bir keyif olmasa, hobi olmasa, istek olmasa yapılmıyor. Dediğim gibi olsun. Ben hala buralardayım. Elimden geleni yapıyorum. Sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Umarım sizler de keyif alırsınız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ee, bu bir kutlama videosu ama bunun yanında <laughs> sitemizi de tanıtmış olayım. Tekrar yeni haline. Bunun videosunu yapmıştım. Sitemizin bir değişme süreci vardı dediğim gibi. Yeni sitemiz böyle. Daha farklı serilerle yol almayı seçtik. Bu konuda bir karar aldık ve bunu uyguladık. Bu şekilde devam ediyoruz. Yeni sitemiz de açıldı. Buradan bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ekibe katılmak isteyen olursa ki edit kısmı için çok yardıma ihtiyacımız var. Katılabilirsiniz, Discord'a gelebilirsiniz. Yine aşağıya linkleri bırakacağım. Bunu da tekrar e, göstermiş olmak istedim. Arada kaçırmayın diye. Yeni temamızı çok beğendim. Renkleri özellikle bayıldım. Yeni serilerin hepsine çok hakim değilim. E, ama çok güzel seriler var. Editlediğim serinin biri bu. E, Hemen gösterelim sizlere. Biri Charming the Duke of the North diye bir seri. Nerd, North. <laughs> Çok güzel bir seri. Yani ben çok beğendim. Özellikle çizimleri konusunda çok başarılı bir seri olduğunu düşünüyorum. Bunun editini yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu arada ben kanala videolar çekiyorum ama bir de edit yapma kısmım var. Sorumlu oldum. Onu yapmaya çalışıyorum. Diğeri de Under the Oak Tree biliyorsunuz. Bu seri geri döndü bana. Çok mutluyum. Editlerini yaptığım için sizlerle. Siteyi takip edenlere bunu sunma fırsatı olduğu için çok mutluyum. Benim biliyorsunuz ki MangaRose'u keşfetmeme sebep olan seri Meşe Ağacı'nın Altında serisi. Hala da sabırla takip ediyorum. Bu arada bu seriyi e, böyle sıkı takip eden insanlar varsa söyleyeyim, bu serinin bir novel'ı var. Yani normal kitap gibi yazılan bir serisi var. Ve e, Webtoon'un çok önünde. Gerçi bu aralar e, telif muhabbeti falan, bir resmi kitap çıkması falan muhabbeti bir şeyler var. Çok devamı gelmiyor ama yani oradan önden de okuyabilirsiniz. Yayınlanmış bayağı bir kısmı var. Google'a yazabilirsiniz. Ben oradan okumuştum. Çeviren bir arkadaşımız vardı. Kendi e, sitesi, blog sitesinde. Oradan okuyabilirsiniz. E, Webtoon'u da bizim sitemizden okumanızı beklerim efendim. Çok teşekkür ederim bunun için de. Bizi destekleyen de bu arada bu sitenin değişim sürecinde, yeni serilere geçiş sürecinde burada olan, işte Discord'umuzda olan, bizi destekleyen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ben de kendi adıma tekrar hem site için hem de kanalım için bana destek gösteren, göstermeyen, elinden geleni yapan, burada olan, en azından beni duyan, ulaşabildiğim insanlara, herkese teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sağlığım, durumlarım, hayatım el verdiğince de yapmaya çalışacağım. Kendinize çok çok dikkat edin. Ee, sağlığınıza, durumunuza, hayatınıza dikkat edin. Her şey hallolur, oluru vardır muhakkak. Hepimizin az çok dertleri olsa da elimizden geleni yapıyoruz tutunacak, mutlu olacak şeyler için. Hepinizi öpüyorum tekrardan. Birinci yaşımız kutlu olsun diyelim. Teşekkür ederim bu kanalda olan olmayan herkese tekrardan. Enerjim arada düşük olabiliyor malumunuz. Affola, bir yanlışım, bir e, kurduğum yanlış kelimeler, cümleler, herhangi bir şeyim varsa da tekrar tekrar özür diliyorum efendim. Uzatmayalım daha fazla, teşekkür ederim. Nice yıllar görmek dileğiyle kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.